Manisa'da otopark sorununun çözümü noktasında önemli adımlar atan Manisa Belediyesi, yakın zamanda kente kazandırmayı planladığı iki otoparktan birisi olan Emekliler Parkı Otoparkı'nın ihalesini gerçekleştirdi.
4 numaralı istekli Epsilon İnşaat Anonim Şirketi.
Manisa Belediyesi Encümen Salonu'nda Belediye Başkan Yardımcısı Mimar Azmi Açıkdil'in başkanlığında gerçekleştirilen ihaleye 9 firma katıldı. Belediye Başkan Yardımcısı Mimar Azmi Açıkdil, ihalenin ardından yapılacak olan otoparkla ilgili açıklamalarda bulundu. Manisa'da otopark ihtiyacının artmasından dolayı bu konuda çalışma içine girdiklerinin altını çizen Açıkdil şunları söyledi.
Hükümet binası ile Hatuniye Camii arasında kalan alan çok eskiden beri meydan olarak geçmekte. Ancak Cumhuriyet Meydanı yapıldıktan sonra buraya bir peyzaj düzenlemesi yapılmıştı. Otopark ihtiyacı artmasından dolayı bunun altına otopark yapılması planlandı. Sit alanında olduğundan, hükümet binası ve Hatuniye Camii'nin arasında kaldığından dolayı Anıtlar Kurulu'ndan projesi tasdik ettirildi. Yer altına iki kat otopark yapılacak. Aşağı yukarı 350-360 otopark araç otopark edecek. 10.000 metrekare inşaat alanında. Üzerine yine peyzaj düzenlemesi yapılacak. Kente bir sosyal alan yaratılacak. Ağaçlandırmasıyla, yeşillendirmesiyle, havuzuyla yine yaşanılabilen meydan olacak. Ancak altında da dediğimiz gibi 350-400 civarında da araç park edecek. Kısmen otopark ihtiyacını karşılayacak. Ancak göreve geldiğimizden beri uğraştığımız otopark konularında subay lojmanları olarak anılan adliye binasının karşı tarafındaki Kitapsaray yakınındaki alana da <clears throat> aşağı yukarı 600, 550-600 araçlık bir otopark yapmayı planlıyoruz. Bu da Milli Savunma Bakanlığı, Maliye Bakanlığı nezdinde izinler alınmasından dolayı da göreve geldiğimizden beri uğraşıyoruz. Artık sonuna gelindi. Ankara Maliye Bakanlığı'ndan yazının gelmesini bekliyoruz. Yazı geldikten sonra protokol gereği belediye olarak Milli Savunma Bakanlığı'na yapacağımız işlerin vecibelerini yerine getirdik. Bundan sonra da orada otopark ihtiyacını inşallah karşılayacak şekilde inşaata başlayacağız.